Sakin bir salı gününden herkese merhaba. Bugünün amacı ODTÜ kampüsünde sakin bir gün geçirmekti. Kahve içmek, hamak kurmak, kitap okumak, resim yapmaktı. Kısacası ODTÜ'de sakin bir gün geçirmek ve sessiz bir vlog çekmek istemiştim. Fizik bölümü üçlü amfinin arkasındaki alana kurulmak için yola çıkıyorum. Meloş'la orada buluşacağız. Meloş boya yapacak, ben de kitap okuyacağım.
Biraz geç kaldım.
Ama işler pek istediğimiz gibi gitmeyecek. Bunu ilerleyen dakikalarda göreceksiniz.
Gel. Gel el salla. Evet. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Tam da bu yüzden bu video sakinliği betimleyecekken ve sessiz bir vlog olacakken videonun konusu mükemmelliyetçiliğe kaydı ve sessiz bir vlog olmaktan çıktı.
Ay su almayı.
Ya.
Bu video mükemmelliyetçiliğe sesini çıkaran bir kısa filme evrildi. Neydi bizi bu kadar mükemmelliyetçi yapan? Sürekli neden kendimizden hep daha fazlasını istiyoruz? Neden sürekli daha iyisini yapacağımıza inanıyoruz?
Kolum yetişmiyor.
İnanmayalım.
Oldu mu?
Hayır.
Nerede?
Buraya oluyor mu?
Benim elimden gelen bu. Her şey bana bağlı değil. Olayların kontrolü her zaman, her yerde bana ait değil. Bunları düşünmek ve söylemek neden bu kadar zor?
Ben de bu tarafa çekeyim bari.
Ben neden bu videoyu 4 aydır yüklemiyorum? Neden biliyor musunuz? Çünkü bu videoyu çekerken kafamda kurduğum videodan bambaşka bir video oldu. Bana göre mükemmel olmadı.
Böyle bir pembe yapacağız. Yapıyorum.
Bu yüzden de onu mükemmelleştirmeye çalışıyorum.
Çok cırtlak bir pembe oldu. İyi mi bu pembe?
Sen ressam sensin.
<laughs> Hayır. <laughs> Güllerin arka planı.
Ha?
Kedilerin arka planı. Bunun biraz kuruması gerek. İyi bence. Aslında seni çiziyormuşum.
Ne?
Seni çizseymişim keşke.
Peki, mükemmelin tanımı ne? TDK, kusursuz, eksiksiz, olgunlaşmış, çok güzel, harikulade olan diyor. Neye göre mükemmel? Kime göre mükemmel? Kusursuzluk mükemmellik midir yoksa bir kusur mudur?
Hadi kusur olsun. Mükemmellik bir kusurdur. Bizi geriye atan, sürekli beynimizi bit bit yiyen bir kusurdur. 4 aydır bu videoyu bekletmemi sağlayan şeydir. Bir kusurdur. Ya tatlısın.
Hı. Hadi gel çizim yapalım. <laughs> Kahve yorumlamak.
Çikolata getirdim.
Ben bunu çekmek istiyorum.
<laughs> Sana.
Evet.
Videomuzu bölen tekno mükemmel değildir. Kusurlu da değildir.
Evet. Gördüğünüz gibi buraya güzel güzel çillemeye,
Bundan sonrasında hayıflanmalarımızı ve videomuzun bölünmüş olmasının hayal kırıklığını izleyeceksiniz.
yeşili, doğayı ve maviyi tatmaya gelmiştik. Fakat videomuz teknoya döndü. Görüyorsunuz. ODTÜ'nün farklılıkları birleştirmesi. ODTÜ'nün her çeşit insanı barındırması. Öyle bir şey. Bu videonun konusu doğayla iç içe bir kahve, kitap, resim videosuydu. Fakat artık Tekno Art videosuna evrildi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Düşme tamam mı? Tripod.
Oldu o zaman.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. <laughs> Onu da
Yaptığım tablo bu kadardı.
<laughs> rugbyciler falan basabilir ama. <laughs>
<laughs>
Ya da Company Musical'ın burada prova yapası gelir belki. Of.
Sanırım klip çekiyorlar.
Vloga dönüyoruz. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün Melike ile chill bir gün yapacaktık. Boya yapacaktık, hamakta sallanacaktık. Kahve içiyoruz, kitap okuyoruz. Kuşlar cıvık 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 cıvık. Kedi köpek çekecektim. Bir tane kedi köpek geçmedi. Kocaman kampüste her gün kedi köpek. Köpekten kaçıyoruz bize saldıracaklar <laughs> diye. Bugün de ortaya çıkmayasıları geldi. Köpek de yok, kedi de yok. Arıyı çekmeye çalışıyorum, kaçıyor. Normalde gelir sokar. <laughs>
Doğru. Beni ODTÜ'de tam 3 kere arı soktu.
Beni bir kere soktu.
Korkunç günler.
Tam da burada bir yerde soktu.
Beni hazırlıkta sokmuştu.
Öyle.
Bir de yurtta.
Mediko'ya koşmuştum ben. Buramı sokmuştu çünkü. Şişip nefes alamam diye Mediko bakmıştı. İğne yapmıştı sonra.
Alerji şey. Ben teknoyu gece olur zannediyordum bu arada. Hani teknonun klibi neden şu an gündüz vakti çekiliyor? İnanın hiç bilmiyorum.
Değil mi?
Siz alabilirim.
Biraz.
Yeter.
Afiyet olsun.
Biraz.
Biraz.
Çin. Neyse.
Mükemmel olmayan bir video izlediniz. Bunun için de kendinizi tebrik edin. Her zaman mükemmel video izleyemezsiniz. Mükemmel video diye bir şey de yoktur zaten. <laughs> Kendinize iyi bakın. Mükemmelliyetçilikten uzak durun. Yoksa benim gibi her hafta bir video atacağım diye ayda bir videoyu zor atarsınız. Mükemmel olmayan videolarımın <laughs> devamı için abone olmayı unutmayın. Bol bol su için ve gölgede durun. Sağlıklı kalın.